Kıymetli komünistler, kıymetli social credit sahipleri <laughs> ve kıymetli fakirler. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Şimdi geçenlerde aklıma bir fikir geldi. Biri dedi ki abi de hoi dörtte dedi manyak challenge'lar yapar mısın? Eskiden böyle bir challenge vardı. Aklıma geliyor. Az çok ama tam hatırlayamadım. Challenge'ımız şu. Kardeşim biz fakir bir ülkeyiz. Komünist Çin'iz. Ama bin dokuz yüz on sekiz yılının tüfeklerle sadece tüfek. Başka hiçbir şey yok. Sadece tüfek, sadece manpower. Tam bir Sovyetler planlanması, teşkilatlanması. Öyle oynayacağız. Şimdi şuraya kaydedelim hemen Komçin diye. Zaten bir baktım Focus serisine hızlıca. Hiç deneyimlemedim. Hiç deneyimlemedim. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ee, görmüş olduğunuz gibi sadece bu var. Bu teknolojiyi araştıracağız. Ama bu teknolojileri de araştırabiliriz ama kullanmak yok. Ee, onun dışında bu teknolojiyi zaten şimdi araştırmaya başlayalım. Bir de bir tane de fabrikaya verelim. bin dokuz yüz on sekiz tüfeği. Yani birlikler otuz bit yapabilirim ileride. Ha bir tek Engineer Company ekleyeceğim. Onu söyleyeyim. Engineer Company eklemek zorundayım. Neden zorundayım? Yoksa entrenchment olmuyor. Birlikler entrenchment kasmıyor değil. Direkt entrenchment yok. Disabled gibi oluyor. O yüzden kesinlikle entrenchment açık olacak. E buraya fabrika basamıyoruz. Altyapıyı fullleyelim. Tüfek seksen sekiz mi lan? Yok bin dokuz yüz on sekiz. Oha bin sekiz yüz seksen sekiz yılının galiba bu. Bir de Kızıl Yoldaş Mareşal Stalin'den bir tane de çelik alıyorum kardeşim. Tamam başka da bir şey yok. beş x başla. Şuna Justify'ı yirmi beş politik puan yapar yapmaz hemen atıyorum. Yaptık. Hemen Shaanxi bölgesini istiyorum bu dayımdan. Aynı zamanda bir de achievement'ı var bunun. Belki onu da yapabiliriz. Limbao. Oo, bunun mountaineer var. Bu çok iyi. Bunu alalım. Mareşal olarak da tabii Yoldaş Marşal <laughs> Mao Zedong'un kendisini alacağız. E, bu arada başarımın ismi de Sun Tzu Reborn. Yani Sun Tzu yeniden doğdu. Sun Tzu, e, bende kitabı da var. Eski tarihlerde yaşadığı inanılan bir Çinli general. Harp, harp sahasını anlatan bir general. Biz fokus gitmemişiz lan. Oha daha oyunun başında böyle bir hata yaptım. Bu general savaşın, harbin niteliklerini anlatıyor. Ne tarz durumlarda olduğunu anlatıyor. Nasıl başarılarda olduğunu anlatıyor. Ben gerçekten o kitabı okuduktan sonra, hatta eğer çok daha merak ederseniz onu Osman Pamukoğlu'nun bir kitabı var. Sun Tzu'nun savaş taktiklerini kendince yorumluyor. Osman Pamukoğlu da doksan altı, doksan sekiz, doksan dokuz yıllarında Kuzey Irak'ta bölgede bulunan on üç bin terörist teröristin yarısını imha eden bir adam. Çok başarılı bir komutan. Onun kitabı var. İsterseniz direkt oradan okuyun. Ben okudum. Ben yani harpten ne anlayabilirim ki? Ben sivil bir adamım. Gerçekten Sun Tzu'nun anlattıklarından yola çıkarak gördüm ki çok doğru tahminlerde, çok doğru tespitlerde bulunmuş. Kesinlikle okuyun yani. Özellikle tarihi ilgisi olan agalarım, dayılarım bence sevecektir. Şimdi biz buradan e, görmüş olduğunuz gibi hep çöp var. Biz burada army morali alacağız. Neden? Hem çok X P veriyor hem de supply sıkıntımızı çözecek. Burada kesinlikle Maoizmi benimseyeceğiz. Şunları almıyoruz kardeşim. Ne hava ne donanma. Şeytan icadı, inanmıyoruz. Anladın? Şimdi burada politik puanımızı biriktirelim. Çünkü şurada Power Struggles var. Yanlış bilmiyorsam bunu kaldırabiliyorduk. Aynen öyle, bakın görmüş olduğunuz bu fokusla, yani Rectification Campaign fokusuyla bu debuff'ımızı kaldıracağız. O zamana kadar bir x'in daha uygun alalım. Politik puan çok önemli. E, Komünist Çin'de de bir geliyor. Günlük bir. İyi yani. Çin gibi ufak, askeri az, sanayisi az bir ülke için. Yani Justify'ımız tamamlandı. Şimdi bunu hemen kapatıyoruz dayım.
Bunların hemen içi dolsun. Şimdi Komünist Çin tarihte şöyle arkadaşlar, bir ülke değil. Normalde bunlar bu Shanxi bölgesinde gezinen e, komutanlar. Tamam mı? Normalde bunlar Çin birlikleriyle de sıkıntılı ama Japon savaşı başlayınca Çin'le beraber oluyorlar. Yani normalde bunlar asker, böyle şeyler değil. Hemen savaşı başlattım. Şu dayıma mikro yaptırıyorum. Hemen böyle mikrolarla hızlıca gidiyoruz. Zaten görmüş olduğunuz gibi en fazla üç tane birliği var. Biz çok hızlı hemen Kapitol'e girip alacağız. Bakın bu tüfeği araştıracağız ama bunu kullanmayacağız. Onu da araştırayım. Neden onu araştırıyoruz? Çünkü bakın ilerisinde mesela görüyorsunuz soft attack veren şeyler var. Ee, yani pasif modifier denir bunlara. Pasif modifier'lar var. Bunlar bizim için önemli. Ha, Dispersed Construction'a gidebiliriz. Industry. Aa, bu arada unutmayalım. Bak ben unuttum. Şuna da çok hızlı justify atalım. Hemen Rectification Campaign'e gidip debufflarımızı da kaldırıyoruz. Çok iyi. Shanxi G G. Hemen bunları annex yapıyoruz. Bir sonraki savaş için hazırlanıyoruz kardeşim. Ya hak. on bir fabrika olduk kafi. Mao Zedong şu an Cornered Foxes'ı kaybediyor. E, şu bölgeleri aldığımız için artık e, Mao Zedong bir generalden daha çok bir lider olacak. O yüzden bu trait'lerini sildi. Sıkıntı değil. Shanxi'yi yiyince daha fazla toprağa sahip olduğunuz için onlar geliyor. iki milyon olduk oha. Manpower ve silah. Sovyet Akademisi. Şu otuz gün içinde bir Border Wars başlatacak galiba. Bu event'i ilk defa gördüm. Dur bunu bir yapalım. Lan biz ilk oynadığımızda daha şey gelmemişti. E, pardon daha şey yeni gelmişti. Back in the Tiger yeni gelmişti. İspanyol İç Savaşı da başladı. Aslında atabiliyoruz mu oraya? Aa, atabiliyorum da o kadar asker düşemem ki. Şimdi burada alacağımız üç tane birlik var. Infantry. Çünkü biz zaten piyade temelli gideceğiz. Army Regrouping, bir de Army Logistics. Ama ondan önce politik puanımı biriktirip buradan Popular Figurehead'i almak istiyorum. Veya Silent Workhorse. Silent Workhorse daha iyi olabilir. Şu ikisini bir başta alalım da. Tamam, çok iyi. Bakın şimdi burada Maoizmi de alacağız. Çünkü hem on stability hem de tüfekte yüzde on production cost indirimi yapacak. Ondan sonra devam etmeyeceğiz. Neden devam etmeyeceğiz? Bu bize faction kurabilme ihtimali verecek. Ona bir gerek yok. Onun yerine biz altyapı çalışmalarına gideceğiz. Bu en son gideceğimiz focus yerler ama başta buna gidip iki tane de sivil alabiliriz açıkçası. Şu an geldim hemen şuradan Silent Workhorse aldım. Günlük artık bir değil bir nokta otuz alıyorum. Çok iyi. Şu sınır çatışması başlayacak galiba. Allah Allah, anlamadım. Communist China'nın tamam bende. Neyse bir şey olmaz. Bir justify atıyoruz nasılsa. Birazdan gireceğiz hatta savaşa. Düşebilirsek biraz da manpower asker. Bu bir challenge yani. <laughs> Anladınız mı mevzuyu? Sadece asker kaybedeceğiz. Artillery yok, anti-air yok, anti-tank yok. Hele Çinlere karşı nasıl dayanacağım hiç bilmiyorum. Pardon, Japonlara karşı. Aha geldi. Yine üstün makro skill'lerimle. Tabi kesinlikle. Onlar da line attack verdi. Support ekipman. Kardeşim sorry. Sorry, kullanamam seni, sorry. Evet, o fokusumuz bitti. Şimdi yabancı yatırımcıları çağıracağız. Buradan iki sivil alacağız. Daha sonra şu altyapı fokuslarına gideceğiz. Bayağı yükseltiyor bu. Sadece şuradan üç resource lost geliyor da. Evet, beşleyebiliyoruz. Aa. Hemen şuradan kardeşim infantry alayım. Xibei San Ma. Aa, Xibei San Ma'yı tutuyorlar. Hemen durmuyorum. Sinkiang'a da Justify'ımı atıyorum. Unutuyorum ben. Siz unutmayın onları bak. Aa, Mass Assault. Dur dur. Ondan önce şu trait'leri alayım. Bu alınabilir. Güzel. Ee, Ideological Loyalty'nin şöyle bir güzelliği var. Aslında hani biz manpower sıkıntısı yaşamayacağız ama manpower sıkıntısı yaşadığını düşündüğünüz yerlerde alabilirsiniz. Encirclement penalty'yi düşürüyor. Onun için kullanabilirim aslında. Ya da şunu alayım. Oha, Field Officer Division Penalty. Aldım onu. Kardeşim ver şu adama karizmatik recovery rate artsın. Düşmüyor Xibei San Ma'ya. Evet, yabancı yatırımlara da, yabancı yatırımcılara da yatırımlarını yaptırdık. Şu an tekrardan bu Land Redistribution Altyapıyı yeniden düzenleme fokuslarına gideceğiz. Şu beş yanmayı da alayım kardeşim. He, işte bura biraz sıkıntı. Supply yok. Aa, Kapitol'e basmış. Çok iyi. Supply'ı götürürken eğer sıkıntılı götüreceğinizi düşünüyorsanız bakın şöyle yapın. Tile tile götürün. Bakın böyle tile tile. Daha az demir yolu harcarsınız ve çok daha hızlı basarsınız. Yani normalde ben şu an buraya on iki demir yolu falan kullandım. Tahmini söylüyorum. Sayayım. on bir tane kullanmışım. Yani eğer böyle tek tek yapmazsanız on üç, on dört, on beş yapabilirsiniz ve bu, bu tarz minor ülkelerde bu çok önemli. Sıkıntı yaşatır size. Support ekipman lazım. Çünkü dediğim gibi Engineer Company kullanacağız. Ee, hadi bakayım kardeşim. Bunu dokuz seviye yapabiliriz ha. Çok basit yapabiliriz. Eğer tüm dünyayla savaşırsam kesinlikle o dokuz seviye olur. Aha orada tamam. Durdur şunu. Bu geri kalan politik puanımıza da Popular Figurehead'i alıyorum. Stability'mi iyice arttırayım. Çünkü Consumer Goods'ta, politik puanda, Factory Output'ta önemli. Stability'nizi her zaman fullleyin oyunda. Savaş açtık da altyapıyı fullleyemedik. O sıkıntı oldu. Unutmuşum. Militer fabrikada da bırakmışım. Siz bırakmayın aman ha. Aman kardeşim. Line bitsek de sıkıntı olur. Kayıp veririz. Biraz bekleyelim. Zaten eti dışından bayağı kayıp veriyoruz şu an. iki bin tüfek vermişiz. Şöyle bari kendimce mikroları yapayım, sızayım. Aa, şu an Chiang Kai-shek eventi geldi. Yunan'da yakalanmış. Stalin de bize soruyor. Ben diyeceğim ki onunla ally olalım Japon'a karşı. Öyle yapmamız gerek arkadaşlar. Japon geliyor vallahi. Çok hızlı burayı bitirmem gerek. Şuraya altyapıyı bir fullleyebilirsek eğer. Malum fabrika yok. Sakatız. Bir resource slot aldık. Çok iyi. Oha. Permit Opium Trade diye bir şey ekliyor. Consumer Good'u var ya neredeyse bitiriyor. Neyse bir şuradan Stability ile War Support'u biraz daha bir artıralım. Ve Kızıl Ordu'da da şu an debuff'lar var. Onların hepsini yine bir yollar üzerinden kaldıracağız dostlar. Şöyle şuraya bir tane supply'a battım. Neden? Olur da Japonlar bizi iterse nehir arkasından çekilebilelim diye. Altaylara gir kardeşim. Altaylardan Tuna'ya ya. Kızıl Çin'le arası var be. Ah ulan ah. Enver Paşa geldi aklıma. Şuradan e, Army Logistics'i alacağız. Etit işini iyice bitirelim. X P'leriniz biriksin, hemen kullanmayın. Zaten beş yüze kadar limitiniz var biliyorsunuz. Şuradan şunu alalım. Aa, Japon Çin'e savaş açtı. Biraz erken oldu, biz geç kaldık. Savaş bir biterse çok hızlı. Kaşgar mı? Koş kardeşim Kaşgar'a koş. Girdik mi Kaşgar'a? Girdik. Düştü. Hemen gidiyoruz Japon savaşına. Biraz geç kaldık. Sınıra çekildim kardeşim. Geliyorum kardeşim. Sınıra bir dizeyim de orduyu. Ambusher'ı alacağım. Çünkü Max Entrenchment arttırıyor. Şu Yanan Base Area dediği bizim oyunun başlangıçtaki alanımız aslında. Oralara altyapı basıyor. Önemli, bassın. Şunların savaşına katılıyorum. Buradaki supply'da da Allied Blockade falan yapacağım da biz bayağı supply sıkıntısı yiyoruz. Aslında Çin keşke sınır, kendi sınırına çekse. Ben herhalde sürekli last stand spamlayacağız. Sürekli. Japon kaybetsin dursun. Kaybetsin dursun. Zaten Japon belli bir noktadan sonra çıkarma atacağı için Çin buradaki birliklerinin çoğunu kaydıracak. Beijing'i kaybetmesi bizim için çok güzel olur. Hatta kendi birliklerimi Beijing'e mi kaydırsam acaba? Evet, kaydırayım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Evet, Army X P'nizi biriktirin dedim ama savaş başladı. O yüzden ne yapacağız? Hemen gelip şuradan Army Regrouping alacağım. Tamam mı? X P'mi de kullanacağım.
Beijing'i kaybetmişiz. He, hadi bakayım. Şu supply hub'ı basmaya başladığımda yüzde üç yüz hızlı da alayım da. Last defansı verip verip duruyorum. Görüyorsunuz zaten yeşil yeşil baloncuklar. Bu size ekipman kaybettiriyor mu? Evet. Onu bu arada söyleyeyim. Tren mi lazım? Hemen alıyoruz şuradan. Ee, sivil trene araştırayım hemen. yüz kırk yedi gün sonra tren de gelecek. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın dilenme politikası dediğimiz. Komünistlerle aramızı yapıp dünyada başka komünist yokluğu. Ah lan. Bir anda orada yalnız olduğun aklına gelir. Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı ili <laughs> iliklerime kadar hissettim. Last defense verin verin durun. Birçok fokus zaten bypasslandı. Daha da yükseltelim. Buradan debuff'lar kaldırıyoruz. Üstüne buff ekliyoruz. Önemli yani. İngilizlerden falan da dilenelim biraz. Ama İngilizler komünist olduğumuz için bizi sevmiyor. Şöyle yapacağım. Çok fazla birlik basıyormuş gibi göstereceğim. Silah isteyeceğim de. Ha, tension lazım ha. Şu birliklerin içinde bir değiştireyim o zaman. Bunları bir yirmi bit yapayım. Bir de Engineer Company vereyim. Ya da Engineer Company'yi vermeyelim. <laughs> Vazgeçtim. Kardeşim bin sekiz yüz otuz sekiz tüfeğiyle de çok zormuş ya. Savaş vergisi, savaş vergisi alalım. Az kardeşim yüzde üç yüz hızla. O sub, o supply hub'ı. Tutalım şunların içi bir ekipman da olsun da Allah büyüktür diye dostlar. <laughs> Ateist devlet birden Allah'a inanmaya başladı. Allah büyüktür dostlar. Hallederiz. Çinler çok attrition yiyor ya. Çinler derken <laughs> milliyetçi Çinler. Kardeşim ben kendi topraklarıma çekiliyorum. Sen de kendi topraklarına çekil beni dinlersen. Hemen merkeziyetçi askeri komisyonu kuruyoruz. Daha sonra People Liberation Army. Klasik. Her komünistin <laughs> yapmış olduğu bir army. <laughs> Dayım şunu da static warfare al. Şimdi Japonlar için işin kötü yanı şu. Ben birazdan supply hub düşeceğim. Aa, supply hub'ın olduğu yere vuruyorlar. Vurmayın lan. Şurayı bir iki dakika ittireyim de vurmasınlar. O supply hub'ı basayım. Lan vurmayın lan kahpeler. Bir geriye mi diksem? Lan supply hub'ın buff'ı bitecek. Allah. Gencolar orayı kaybettik. Biraz daha geriye. Lan yenilmeyelim lan. Bu fikri bana veren kimdi ya? <laughs> Onu bulun ya. Şuradan hop on beş tren. Supply hub'ı atsam tutarım da işte. işte. People's Liberation Army. Ordunun debufflarını kaldıralım asker. Kardeşim gerek yok böyle şeylere bak zaten dünya kadar adam var. Hayda November oldu. Ulan buff gitti ya tüh. Beyler tutun beyler. Allah'ını seven defansa gelsin beyler. Kardeşim hemen şuradan bir Division Defense on Core Territory. yüzde yirmi ver bakayım onu. Aslında şu Mobile Warfare daha iyi. Ama yapacak bir şey yok. Abi ben ya da durun arkadaşlar ona gideyim. Savunun ulan savunun lan. Dayı değişik bir şey yaptım. Bakalım inşallah yiyecek. Aa bu altı oldu. Vallahi ben bunları dokuz yaparım gençler, ben size söyleyeyim. Aa bu da dağcı, bunu da al. Bak ne yapayım biliyor musun? Nasıl bu kadar çok birlik bastın diye soracak olursanız. Oyunda her yere sığan <laughs> combat width olan onu yaptım. Vallahi on combat width oynayacağız. Değişik taktiksel ama challenge al sana challenge. on combat width seksen sekiz tüfeği. Bir de total mobilizasyona geçersek çok güzel olur ya. Vallahi en ekonomi yamulmuş. Şuraya bir supply'a batarsam düzeleceğiz. Attrition'a çok silah kaybettim ya. Öf üç bin. Kardeşim yüz Regiment Offensive Focus'unu tamamladık. Ne ya? Oha yüzde yirmi beş mi? Buna daha var bekle. Şu fokuslara gidelim hemen. Japonlar her türlü buradan atacağız zaten arkadaşlar. Radyo araştıralım lan, kullanmayız ama reinforce rate veriyor. Lan bayağı sıkıntıdayız he. Halledeceğiz ama halledeceğiz. Bunu bir kere mi kullanabiliyoruz ya? Onu merak ediyorum. Neyse şu supply'a bir böyle atayım da birazdan. Kardeşim total mobilizasyona da geçtik.
Yerli ve milli sanayi, hadi bakayım. Şunu bir düşsün, bir atağa deneyeceğim. Aa, vallahi galiba supply düzeldi beyler. Yukarıda hala yaşıyorum da. Beyler Allah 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 Allah, hücum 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 hücum. İtiyor mu? Ne oluyor bilmiyorum valla. Şu an yüzde yirmi var, tamam mı? yüzde yirmi beş de burada, yüzde elli beş. Oğlum demek iyi birlik yapsam ben bunları itermişim lan. Şunu alayım, şu da verecek yüzde beş. Vay arkadaş. Mass mobilizasyon kardeşim, mass mobilizasyon. Vallahi iter gibiyim biraz böyle hafifinden. Şu nehrin oraya geri geldik. Eyeliner atak gözünü seveyim. Prince of Terror alınabilir. Şu bitene kadar var ya, bu yüz küsür gün boyunca full atak kardeşim. Bak bazı yerlerde yer yer yeşil oluyor baloncuk. Vallahi giriyoruz da yarıyoruz da yani, bir şeyler de oluyor. Olmuyor değil yani Necmi abi. Ulan şu an yüzde altmış kor atağım var. Buraların da benim korum olduğunu düşünürsek arkadaşlar. Değilmiş lan. Aa buralar korunmuş. Buralar değilmiş. <laughs> Ben de diyorum niye o kadar etkili vuramıyoruz oralara. Ey dünya tanı lan bizi. Oğlum yardım gönderin lan. Aciz lan burada. Savaş oluyor ya. Neredesin sen dünyanın jandarması? Adam otuz birde ya. Böyle bir şey yok ya. Gelsene kardeşim. Bir şey ver bari. O da yok. sekiz bin tüfe. <laughs> Neyse piyadelere şu Engineer Company'yi koyayım da bari. Aha çıkarma mı? Japon'a çıkarma geldi. Bak şimdi Japon birlik kaydıracak. Tüfek verin beyler, verin ya. Dayı bize çok tüfek lazım. Çok tüfek lazım. Sadece tüfek ve manpower'lı oluyor mu ona bakıyoruz kardeşim. Bak onlar saldırıyor, biz iyi tutuyoruz. Ulan demek kaliteli birlik yapıp supply'ı düzelsem itermişiz he. Neyse kaliteli birlik yapamıyoruz beyler, kusura bakmayın yani. seksen sekiz tüfeği ilerisi yok. Ulan bunlar çıkarmayla fena etti ha. Ben bir daha bir taarruz yapayım. Son kez. He? Yemez mi ya? Kardeşim yemez mi ya? Galiba yemiyor arkadaşlar. <laughs> Mesela bak buralarda itiyorum çünkü buralar zaten kor toprağım. Gerçi bura değil de bak şura. Şuradan itibaren kor toprağım. Yok arkadaşlar ya, saf piyadeyle zormuş bu iş. Japon birliklerinde ne var bakalım. Artileri var. O line artileri var iki tane. Support anti-tank falan da var bayağı. Japonlar da kaliteli birlik yapmış. Zaten Japon A I Waking the Tiger'dan beri oldu bitti, hep kaliteli A I yapıyor da. Kaç milyon ölmüşüz? Menü bug'da. Bekle yeniden geliyorum. Kardeşim devam edelim. Ve bakalım. Oh. Oh god damn. It's too much. It's too heavy man. Arkadaşlar işte düşünün bir de soft attack vurabildiğimiz yani artileri falan olduğunu düşünün birliklerde. Ama yok abi, illa Çin'de ölme challenge yap abi. Aa Alman şey savaşı başladı. Sovyet oğlum bir şeyler gönder lan. Aç mı lan? Tüfek ver bana ha. altı bin Mosin Nagant çok iyi. İngiltere oğlum bir şeyler ver lan. Yok mu oğlum şu dünya demokrasisinde bizi seven biri ya? Lan o menüyü kaldırmışlar. Oha yeni fark ediyorum yemin ederim. Heh diplomasi menüsü. Buradan mı açılıyor? Open diplomasi. He aşağıdaymış. Yok mu bizi seven şöyle? Kim bu? Mongolia. Paraguay. Aynen lan Mongol Tanrı Tuva. Allah'ım razı. Bak Moğol dedim tüfek attı. Kardeşim Paraguay nerede? Paraguay. Enlo comandante. Oğlum öyle şey olur mu? Komünist komünistin düşman şey dostudur da. Nasıl oluyor bilmiyorum. İtiyoruz valla. İtiyoruz ama yani itme sayılmaz bu. Çok ölerek itiyoruz yani. Acayip ölerek itiyoruz. O yüzden günün sonunda yine kayıp. Dayı tüfek. Tüfenk. Aynen. Oh ver ver ver. Araştır şu teknolojileri.
Aa gerçi bunların gönderdikleri yenilenmiş tüfek değil mi? Çok iyi. Arkadaşlar o hata bir kere kullanabiliyormuşuz ya. <laughs> Şu lojistik için truck'la train basmak zorundayım ya. Buna vallahi kusura bakmayın beyler. O mecburi. Allah, Avrupa nasıl karıştı ya? Ne, ne oluyor ne oluyor? Ananı avradını. Manjige çıkarma geliyor. Oğlum birlik götür. Çıktığı her yeri alıyorlar. Paris düştü. Oo. Doktrini bir fullleyebilsek güzel olur bari be. Heh. Şu <laughs> Air Superiority. Alayım bak. Oha man. sekiz yüz tane aktif fighter'ları var Japonların. yüz yetmiş de volunteer. Volunteer mi? Yo ne o? O da Japon'un. Aynen öyle. Kardeşim fokus bitecek ya. Neyse bari şu Sovyet fokuslarına gideyim de. Tank mank verecek de biz tank istemiyoruz aslında. Şey istiyoruz. Yani ilişkimiz falan artsın. Böyle şeyler. Böyle şeyler kardeşim. Allah bir paket geliyor ama limanları var Kingtown'da. Gelmiyor. Gelmiyor. Yoldan döndü. Çıkarmalar geliyor. Neyse tüm nüfusu ve ekipmanı bitirinceye kadar saldıracağız. Çok iyi. on, on K tüfek açı. Kardeşim sadece line attack'la oyun alınır mı işte? Şu an bunun cevabını öğreniyorsunuz aslında yani bir nevi. Sovyetler biraz daha gönderiyor. Allah razı olsun. Elite Mountaineers. Kullanmayız ama gelsin. Peki normalde nasıl oynarsınız bunu? Yani komün içinde nasıl oynayabiliriz? Dağcı basın mesela kesinlikle. Araştırın teknolojisini. yirmi bit artilerili güzel bir tank işinizi görür yani. Hele de otuz bit yaparsanız o fenalık. Fenalık. otuz bit yaparsanız daha çok işinizi görür. Daha rahat edersiniz. Ama böyle sadece o seksen sekiz tüfeğiyle bir halt olmuyor dostlar. Lan zaten bir şey öğretemiyorum. Dur bari şu stability'yi fullleyeyim. Oğlum bunu şimdi anladım lan. Bunu bunlara verdiğinde bu debuff yemiyormuş. yüzde yüz diyor ya. Bak bunu siliyor bu. Gördün mü? Yemiyor. Ha bu komünistler özel mevzu o zaman. İyiymiş. Çıkarma geldi. Bak şimdi çıkarmayı bitirmeye gidiyorum. Nak nak açın kapıyı. Oradan çıktık ama inşallah yamulmayız. Oo konvoy. Abi işte bak başladı yine oyunun saçmalıkları. Benim konvoyum yok. Ben nasıl konvoy yapacağım? Diyor ki konvoy gerek diyor. Ama ben kara ülkesiyim. Ben konvoy basamam ki. Ben itebilecek miyiz lan bari? Dayıcım hiçbir şey olmuyor ya. Şurada itiyoruz ya. Yok dayı seksen sekiz yılının tüfeğiyle bu iş zormuş. Hani yetmiş yılının tüfeği de olsa tamam hani şey şu olduktan sonra zorlanmayız da. Sadece kuru piyadeyle olmuyor yani. Karşımızda havası olan bir Japon var. Fokus bitti. Şu Çin'e saldırma fokusu da Çin'le beraber şeyiz. Arkadaşlar yok. Kuru piyadeyle seksen sekiz yılının tüfeğiyle bin sekiz yüz seksen sekiz yılının tüfeğiyle bu iş olmuyormuş. Ses. Ulan O B S mi dondu? Alo. Ha ses geliyor. Arkadaşlar yok. Olmuyormuş. <laughs> Fokus bitti. Her şey bitti. Yani kuru piyadeyle seksen sekiz yılının tüfeğiyle on bit. <laughs> Yani viti çoğaltsak da bir şey değişmiyor çünkü kuru piyade. Viti çok çoğaldıkça sayı artıyor. Başka bir şey yok. E, imkansızmış. <laughs> Bugün de bu challenge'ı böyle öğrenmiş olduk. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Varsa aklınızda böyle hani bu tarz böyle olumsuz sonuçlanacak değil de zor da olsa başarılabilecek challenge'lar söylerseniz sevinirim, denerim. Kim bilir. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esenlikler.